Yani beş gol yedin. Bak bu tip maçların en sihirli anı nedir biliyor musun? Top Alanyaspor'a geçtiği andaki üç saniyedir. O üç saniye içerisinde rakibine müdahale edersen,
Hı.
doğru pası atmasını engellersen maçı kazanma şansın daha fazladır. Çünkü rakibi boğarsın, daha çok oraya gidersin ve geri koşmazsın. Trabzonspor'da bunu yapan oyuncu çok az. Trabzonspor top Alanyaspor'a geçtiği zaman tepki veremiyor. Bu biraz form durumuyla, biraz konsantrasyonla, oyun disipliniyle alakalı bir hikaye. Tepki veremediği için Alanyaspor ilk attığı golde santrafor sırtını Gbamin'e dayadı. Doğru pası attı, geri koştun, yetişemedin, gol oldu. Bir müdahale, bir gol zincirleme olarak nereye getirdi maçı?
Bravo.
Trabzonspor sıfır sıfır Türkiye'de en iyi oynayan takımken bugün sıfır sıfır koruyamayan takım haline geldi.
Ki Abdullah Avcı ilk göreve geldiğinde üst üste bir sıfırlık galibiyetler aldı.
Önce yemiyordu değil mi?
Önce savunmaya baktı.
Önce yemiyordu.
Evet.
Oyun kalitesi çok tartışılırdı ilk sezonu. Diyorduk ki böyle oyun olmaz ama oyunu da bir sonraki sezona bıraktı. Bir sonraki sezonda da sıfır sıfır iyi oynadı. Önce gol yemedi. Pas oyununu da oynamaya başladı. Bu yavaş yavaş oldu. Peki şimdi hangisini iyi yapıyor? sıfır sıfır iyi oynayamıyor. Pas oyunu desen dikili oynaması hiç yok.
Savunma kısmı sorunlu.
Savunma kısmı paramparça. E peki Trabzonspor'un iyi ayrıntısı nerede? Arada bir galibiyet almasında mı?
Önden aldığı verim de azaldı.
Çok kötüye gidiyor. Çok ciddi önlemler lazım Trabzonspor'a. Doğru hedefler, çok ciddi önlemler. Bizim dönemimizde olsa ne olur biliyor musun? üç tane dört tane oyuncu kadro dışı kalır. Şimdi artık o yabancılı sistem, para cezaları falan, parasını ödeyip oyuncuyu yan sahaya göndermek zor geliyor yöneticiye.
Ek
Haklılar.